Evet dostlar. Sabah saat 5. 5:20 geçiyor. Oo, ne soğuk lan. Kahve yapayım. Ya da yulaf falan ıslatayım. Çadırı toplar, tekrar yola çıkarız. Çorapları giymeyi unuttum bak. Çoraplar nerede ya? Neyse, birazdan görüşürüz ya. Tamam. Burası düz. Ah, ne soğukmuş lan sabah. Ah, şunu güzel. Zemin de kötü ya. Termosundaki su bitti. Son şişeyi kullanıyorum. Suyumuz bitti ya. Bisikletteki soluk da var ama onu da hiç şey yapmak istemiyorum şimdi. Almak istemiyorum.
Neyse ya, şey yaparım. Kahve içeyim. Oh. Yolda ne bileyim bir bakkaldan falan. Sonra yine mola yaparken bir bisküvi falan bir şey alırım. Hiç yemek yiyesim yok. Soğuktan titriyorum ya. Hı, şöyle kahve. Kahveye fıstık ezmesi koyacağım. <laughs> Enerji versin. Ama bu su yetmeyecek gibi böyle bana. O yeter ya. Yolda belki bir daha kaynatırım. Oh. Nasıl? Çakmak gazı. Adamlar yapmış ya. Çakmak gazından. Kamp ocağı yapmışlar. Bunu bir ara deneyeceğim. Acaba kaç saat yanıyor? Ona göre plan yapacağım. Çöpe atacağım yani denemek için biraz. Gazı. Neyse abi, kahve yapayım. Sonra çadırı toplarız. Gideriz ya. <laughs> Ya arkadaş, yine köpeklerin olduğu yerden geçeceğiz anasını satayım. <laughs> Survivor gibi yemin ediyorum. Nereden bağlandım ben bu yola? <laughs> Kafayı yedirtecek bu yol bana ya. Habire köpek çıkıyor, habire köpek. Bütün gece köpeklerle uğraştım. Dibime kadar giriyor köpekler. Neyse ki sakin kalıyor. Kaçınca kovalarlar. Kaçmayacağım. Bazen bisikletten bile inmiyorum. Böyle o kadar yavaş sürüyorum ki dibime kadar giriyor ama bir şey yapmıyor köpek yani. Alanını koruyor. O da havlayıp havlayıp seni kovduğunu sanıyor işte köpek. Neyse abi görüşürüz. Ben şu suyu kaynatayım da çay kahve bir şey yapayım ya.
Şöyle sigarasını koydum. Fazla su koymadım kahveye. Hızlı bitirmek istiyorum. Hemen gitmek istiyorum buradan ya. Şunun içinde biraz su var, sıcak su. Onu da termosun içine koydum da bari. Oğlum üstümüze dökeceğiz şimdi, yakacağız ya. Video çekelim derken. Neyse bu biraz. O bir o vallahi bir çaylık, bir kahvelik daha su var içinde var ya şu anda. Hatta ileride bakkal falan gördüğüm zaman direkt bir şeyler alacağım. Bisküvi falan. Direkt bir kahve daha yapacağım. <clears throat> Bisikletin selesindeki silikonlu yastığı çıkarmayı unutmuşum. Gece nem yapmış, ıslanmış ya. Şimdi taş gibi şeyin üstüne oturacağım anasını satayım ya. Var ya. Neyse aga. Yanımda makarna var, yulaf var, gezmesi, ketçap, metçap. Ama yağ almayı unutmuşum. Neyse görüşürüz. Evet. Günaydın gençler. Saat kaç? Saat 6:21. Çantaya falan tası tarağı topladık. Ama bir dahakine şöyle bir şey yapacağım. Bir yerde konaklayacağım zaman çadır değil önceliğim, ne bileyim mescid olur, cami olur. Bu tür yerlerde kalmak. Çadır acayip nem yapmış. Kurutmadan toplamak zorunda kaldım. Ondan sonra çok fazla kamyon sesi falan vardı. Zar zor uyudum zaten. Gece 12'de çadıra girdim. Birazcık atıştırdım. Ondan sonra zaten zor bela uyudum. Az önce buradaki güvenlik abiyle sohbet ettik. <laughs> Senin diyor bisikleti götürecektim ama diyor <laughs> yolda kalmayasın diye şey yapmadım diyor. <laughs> Gece uyurken görmüş benim bisikleti. Güvenlik. Sabah da uyandım çadırı toplarken buraya sensörler var. Tur attığını gösteren. Onları okutuyordu.
Dediğim gibi bir dahakine çadır kurmak yerine şehir içinden falan, köy içinden geçerken cami, mescit ne olursa onların içinde kalmak yani, böyle çadır kurarak olacak iş değil bu. Hani kurulur ama insanı hani çok uğraştırıyor abi. Toplaması da bir de çadırın altı delinmiş, taşa denk gelmiş. Çadırın altından taş varmış. Şimdi ben onu gittiğim zaman yama yapmam lazım. Yoksa ileride yağmura falan denk geliriz. Uyurken su basar çadırı. Neyse. Başkan ben gideyim. Şurada da bir grup köpek vardı. Sabah sabah gene araba falan kovalıyorlardı. Hatta orada bana bakıyor şerefsiz şu anda. Siz kameradan göremiyorsunuz ama iki tanesi bana bakıyor. Şimdi bana saldıracaklar. <laughs> Neyse görüşürüz. Aga, bisikletin üstünde gitmiyorum. Çok köpek var. Köpek gördüğünüz zaman abi bisikletin üstünde gitmeyin. Gidiyorsanız da hızlanmayın. Hızlı gittiğiniz zaman bundan cesaret alıyorlar. Ve arkanızdan sizi kovalamaya çalışıyorlar. Tamam. Tamam oğlum. Abi nereden girdim ben buraya ya? <laughs> Vallahi.
Nereye yolculuk?
Sefaköy. <laughs> Hadi kolay gelsin. İşte gördünüz. Köpek üstünüze koşar ama yanınıza geldiği zaman durur. Siz kaçmaya çalışırsanız, ne bileyim bisikleti bırakıp kaçmaya çalışırsanız falan, bundan cesaret alır. Size gerçekten saldırır hani. Sizi tutup ısırmaya çalışır. O yüzden kaçmamanız lazım. Böyle fabrika, sanayi bölgelerinde falan köpekler böyle hani siz gidip de hayvana ters bir hareket bile yapmamanız lazım. Göz teması kurmayın. Hiç umursamayın böyle. Hani umursamazsanız, korktuğunuzu belli etmezseniz Köpek gelir yanınıza havlar. Mesela dün gece bir yerden geçtim. Abi rahat 12 tane falan köpek vardı. Tamam mı? Saldırıyorlar, saldırıyorlar derken üstüme yanıma kadar koşuyorlar böyle, yanımda havlıyor, sadece havlıyorlar. Daha ben sakinliğimi koruyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece böyle bisikletle indim şimdi yürüyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Siz de öyle zamanlarda köpek mi gördünüz ileride yolu tutan? Bisikletten inin. Hızlanmaya çalışmayın. Hızlandıkça peşinizden koşuyorlar. Aynı şekilde hani kendiniz koşmaya da çalışmayın. Bisikleti bıraktım. Bundan cesaret alıyorlar. Birbirlerinden cesaret alıyorlar. Bak dün geceden beri, dün akşamdan beri rahat kafadan bir 100 köpekle uğraştım yani. 100 tane köpek. Her sokakta köpek var. Her sokaktan geçiyorum köpek var. Bir bakıyorum çalının arasından fışkırıyor falan filan. Çok sıkıntılı durum yani. Lan birisi avlamaya başlıyor. Diğerlerine sinyal çakıyor hemen. Diğerleri de hemen çıkıyor sağdan soldan. Of. Neyse ben bisiklete bineyim. Şu yokuşu yürüyerek mi çıksam, ne yapsam? Kalflarım ağrıdı. Bisiklete çıkayım. Nerede navigasyon? Heh. Tamam. Böyle devam ki. 500 metre sonra, yok 300 metre sonra Hadımköy İstanbul Caddesi diye. Neyse ileride görüşürüz. Abi gene girdik saçma sapan yollara. Allah'ım yarabbim ya. Burada tren yolu varmış. Abi binalara baksana. Tek başına orada duruyor. Kocaman. Bu arada frenler şeye göre hiç iyi değil arkadaşlar. Yük yüklediğim zaman bisikletin freninin yeterli olmadığını gördüm yani. İkisini birden kullanıyorum. Tek fren hayatta. Hayatta tutmaz. Ya bir aramayın be kardeş. Başlayacağım şimdi telefona. Uf, deremi geçiyor, çok pis koktu.
Yollara bak. La 20 kilometre kaldı. Yani tabii saçma sapan yollardan geçtiğimiz için 20 kilometre. Eğer otobandan falan gitseydik <clears throat> bu şu anda 32 kilometre gösterecekti. Abi kısa yoldan baktım ama pişman oldum. Keşke 10 kilometre daha sürseydim, buralara girmeseydim yani. Bütün gece köpeklerle uğraştım. Köpekler beni çok yavaşlattı. Sürekli köpek geliyor. İn bisikletten Gürkan. Sür bisikleti elle. Bayağı bir yürüyorum. Köpekler anca peşimi bırakıyor. Sonra bir daha bin. İleride bir grup daha geliyor. Sürekli böyle tutmuşlar yolu. Grup grup önüme çıkıyorlar. Neyse ki sakinliğimi koruyorum da sadece havlıyorlar. Ondan sonra zaten navigasyonu kaybettim ya, dur. Heh. Öyle işte. Bir dahakine ücretli mücretli acımayacağım. Ceza meza umurumda değil. Gideceğim o yollara. Oğlum bu nedir ya? Bütün gece beni mahvettiler ya. Yokuşa denk geliyor. Köpekler de yokuşun olduğu yerde. Abi uzanamıyorsun da köpek dibine kadar giriyor. Evet. Sinir ediyor beni. Ama bir dahakine şey alacağım. Biber gazı falan bir şeyler alacağım yanıma. Baktım dibime kadar giriyor mu? Sıkacağım. Acımayacağım ama. Benim sürüşümü bozuyorlar. Düşeceğim onlar yüzünden. Abi nerelere geldik biz ya? Vallahi şu an neredeyiz? Hiç bilmiyorum. Bir bakayım navigasyonuna ya. Hiç videoya nerede olduğumu falan da söylemedim. <clears throat> Şu video navigasyondan bakalım. Alkent'in yanındayız. Ömerli'yi geçtik. İleride Esenyurt'a doğru gidiyoruz. Ama Esenyurt'un yanından gideceğiz. İçine girmeyeceğiz. Gene beni saçma sapan tarla yollara falan sokacak herhalde. Bu Küçükçekmece Gölü'nün yanından geçeceğiz gene. La dün gece de Küçükçekmece Gölü'nün yanından geçtik. Ha, dün gece buradan geçtik. Şuradan. Şimdi tekrar bir şuradan geçeceğiz. Gene Küçükçekmece Gölü'nün oradan. Neyse fazla zaman kaybetmeyelim. Basalım biz. Artık gitmek istiyorum eve ya. Yeter. Eve gideyim, kendimi ödüllendireceğim. Ton balıklı sandviç yapacağım. Neyse ileride görüşürüz. Evet aga. İstanbul'dan ayrılma sebeplerinden bir tanesi bu. İstanbul'da çalışırken yarım saatlik yolu 3 saatte gittiğimi biliyorum. Ama bak şu an bisiklet var. İsterim hızlanır ama gerek yok. Emniyet şeridinden. Burası ambulans yolu galiba, bilmiyorum.
Böyle hızlıca ilerliyoruz. Bu arada 9 kilometremiz kaldı. Çok az kaldı, çok az. Yoruldum ama bitirdik ya, bir şey kalmadı. Az önce birisi ıslık çaldı. Arkama baktım çocuk. <laughs> Süpersin abi diyor. Ben de yapacağım ama diyor. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum diyor. Dedim ne yapıyorsan dedim yap. Kimseye söyleme. Ne yapmak istiyorsan onu yap dedim. Kimsenin dediğini aldırış etme dedim. Abi 5 kilometre kaldı diyor ama bitmiyor ya. Navigasyondan bakıyorum böyle. Uzaklaştırıyorum görüntüyü. Abi yol çok uzun gözüküyor. Buradan 5 kilometre gözüküyor. Ben anlamadım. 5 kilometre o kadar uzak mı ya? O kadar yolu ben nasıl geldim lan? Ta Çerkezköy'den. Vallahi şaşırıyorum. Çok fena. Aga yol kenarından mola verdim. Tere bak ya. Abi hep yokuş. Full yokuş çıkıyorum ya. Of. Acayip trafik var. Neyse ki trafikten etkilenmiyorum fazla ama insanlar pek umursamıyor. Bisiklet mi var ne var? Şu kahve içeyim de. Ah, az kaldı ya. 4 kilometre falan kaldı. Enes mi?
Motor sandım bisiklet.
<laughs> Yok ya, bisiklet motor değil.
Enes'i sandım seni. Diyeyim, bak niye diyeyim bisiklet aldım diyecektim. Motorun attı.
<laughs>
Öyle bakayım bakayım diyeyim lan bu Enes değil diyeyim bak şey. Bir kanda değil. <laughs> Deseler bir kanım diye. Başka yerde olsam tanımam seni.
He, tanımazsın tabii. Fazla gelmiyoruz babaanne, ne yapayım? Gelemiyoruz çalışmaktan. Aga sonunda geldim. Of. Şu anda kilometre görüyor musunuz? 325 yok 352 pardon. 352 yola çıkarken 275'ti. 77 kilometre mi ne yaptık? Başardık ama ya vallahi. Yorulduk ama oldu. Bir elimi yüzümü yıkayayım, yemek yiyeyim. İyi iki gün burada yatacağım, dinleneceğim. Ah.
Görüşürüz. Ne?
Yaprakları toplayacaklar
Ne toplayacaklar?
Yaprakları.
Ha, üzüm yaprakları mı?
Bunu toplayın. Burada bizde bir dolmamız yok. Geçen bayramda da dolma saramadık.
Evet dostlar. Sabah saat 5. 5:20 geçiyor. Oo, ne soğuk lan. Kahve yapayım. Ya da yulaf falan ıslatayım. Çadırı toplar tekrar yola çıkarız. Çorapları giymeyi unuttum bak. Çoraplar nerede ya? Neyse birazdan görüşürüz ya.